Sizce terörsüz Türkiye sürecinde Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve diğer siyasi tutuklular serbest bırakılmalı mıdır diye. Burada da serbest bırakılmalıdır çıkıyor. Yani aslında burada Selahattin Demirtaş'tan bir rahatsızlık yok gibi algılanabilir mi?
Öyle öyle. Yani bu Selahattin Demirtaş serbest bırakılmalı diyenler birçok partide var. Yani tercih birçok partilere dağınık olarak e, beyan etmiş olanlar insanlar da e, evet serbest bırakılmalı. Yani yüzde elliye yakın kırk beş nokta üç bırakılmalı demiş. Çünkü Demirtaş zaten o önceki aday olduğu seçimde de böyle bir P K K tarzı bir yaklaşımı yoktu. Yani biraz daha Demi Türkiye o zamanki ismiyle işte biraz daha Türkiye Partisi olması gerektiği gibi bir politikaları vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Demirtaş'ın pozisyonu mesela Öcalan'la e, aynı değil ya da benzer bile değil.